Yar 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 yar. Aman seni seven de gene sevmesini bilmemiş. Nedim ey, seni seven de gene sevmesini bilmemiş. Çok ağlamış da bana yine gözyaşını silmemiş, silmemiş, silmemiş yar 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 yar. Aman eller nedirse desin bana, gene benim bu deli gönlüm ölmemiş, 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 ölmemiş yar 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 yar. Aman ne çare zalim, ne çare, ne çare, ne çare, ne çare. Valla verdiler seni bir soysuza da gene gönül bir şerre aman. Aman aman ben öldüm tamam aman.
Deli gönül yeter hep ağladın, o zalime yandığına değdi mi zalim zalim? Deli gönül yeter hep ağladın, zalim zalim. O zalime yandığına değdi mi, değdi mi? Ben uğruna köle oldum, kul oldum. Ben uğruna köle oldum, kul oldum. Saçlarını yolduğuna değdi mi zalim zalim? Saçlarını yolduğuna değdi mi? Dedim sana sevme onu, gözyaşıyla biter sonu. Cehenneme gitsin yolu değdi mi? Bırak giderse gitsin, benden beter acı çeksin. Allah belasını versin değdi mi? Bir iki dörtlük atsana biraz. Bir iki dörtlük atabiliriz. Ya kusura bakma. Ben duyguluyum biraz. İdare edin biraz. Etek sarı sen etekten sarısın sarısın. Etek sarı sen etekten sarısın sarısın. Kurban olayım beydağının karısın karısın vay. Kurban olayım beydağının Yarısın, karısın vay. Sordum sual ettim kimin yarısın, yarısın. Sordum sual ettim kimin yarısın, yarısın. Ağladıkça gözlerimden yaş gelir, yaş gelir vay. Ağladıkça gözlerimden yaş gelir, yaş gelir vay. De. Hep beraber. Ay maşallah. Bir gömlek diktirdim kolu düğmeli, düğmeli. Bir gömlek diktirdim kolu düğmeli, düğmeli. Herkes sevdi yine boyun eğmeli, eğmeli vay. Herkes kaderine boyun eğmeli, eğmeli vay. Deli gönül çirkine ben bağlama, bağlama. Soyka gönlüm çirkine ben bağlama, bağlama. Sevdiğim yer şu hastayı değmeli, değmeli vay. Sevdiğim yer kırıkhanı değmeli, değmeli vay. Yine karlar yağdı gönül dağıma. Kime ne söyleyeyim, kime ne diyeyim? Yaz ayında gazel düştü gönlüme. Kime ne söyleyeyim, kime ne diyeyim? Yaz ayında gazel düştü gönlüme. Kime ne söyleyeyim, kime ne diyeyim? Aman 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 aman.
Bulutlar, yağmadı yağmur. Gözlerim yaşlı da yollarım çamur. De. Yara yedim dedim dedim, yetmiyor elim elim. Kime ne söyleyeyim, kime ne diyeyim? Yere yedim dedim dedim, yetmiyor elim elim. Kime ne söyleyeyim de. Ay maşallah. Allah Allah. Senelerdir bu halımı sormadın. Gidip gelecektin, gelme geç kaldın. Senelerdir bu halımı sormadın. Gidip gelecektin, gelme geç kaldın. Azrail'im gelmiş canımı almaya, kefenim biçildi, gelme geç kaldın. Azrail'im gelmiş canımı almaya, kefenim biçildi, gelme geç kaldın. Gelme geç kaldın, gelme geç kaldın. Mezarım eşildi gavur, gelme Geç kaldın. Gelme geç kaldın, gelme geç kaldın. Mezarım eksildi canım. Gelme geç kaldın, gelme geç kaldın. Hadi. Aldan bilmeyene halım bildiririm. Gönülden sevene kurban olurum. Haldan bilmeyene halım bildiririm. Gönülden sevene kurban olurum. Sen birim bulmuşsun, ben de bulurum. Yalınıza sabah olmaz mı sandın? Sen birim bulmuşsun, ben de bulurum. Yalınıza sabah olmaz mı sandın? Evet. Başka bir zamanda inşallah gönül ister ki sizlere ben vallahi sabaha kadar söylerim size. Fakat bak bir yığın arkadaşlarımız gelip burada karınca kaderince. Ben gidiyorum. Allah'a emanet olun. Her zaman yanınızdayım. Bunu kafanıza koyun. Allah'a ısmarladık. Kardeşim.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Muzaffer Gök'e.